Şunu keserim ama ben. Hazır midden büyücü de gelmişken. Güzel. Tam maç başlamadan yoruldum ben. Güzel.
Huzuru bulana kadar savaşmaya devam.
Ölür ölür, ikisi de ölür. O da ölür. Tertemiz. Ah. Bunu da keseriz. Canlandırım varmış benim. Sonradan gördüm. Kusura bakma Layla ya. <laughs> Vallahi bakmamıştım.
İçin onları adaleti hisset.
Şöyle yapsam. O. Lan Mion ulti atıyordum.
Adaleti hisset.
Şerefsiz. <laughs> Şunu keselim. Şöyle bir ulti de atsam. Oradaki yavaşlayan en azından canı da alırız biz. Dur lan, nereye gidiyorsun? Ha? Vallahi vahşi atacağım. Nerede bu adamın vahşisi? Herkese merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın yeni videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hylos oynuyoruz. Dolaşımdayız. Ama öyle normal bir Hylos oynamayacağım. Ben biraz hasar çıkacağım. Bakalım neler olacak. Böyle ortaya karışık yarı hasar yarı tank bir şey yapacağım Hylos'tan. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden söylüyorum kanka, bir beğen videoyu, sonra istiyorsan geri çekersin. Şurada maviden başlayayım hızlı hızlı. Ya sana kalp manyak. Emin burayı hızlıca temizleyip ben yukarı mı gitsem ya? Nasıl? Aynen, sen onu al.
Benden korkmalısın.
Ya da Argus zaten aldı bile o. Ben gitmedim yukarıya ama adam kesti zaten kendi kendine. Az bir canı kalmış. Neyse. Tamam be, gidiyorum. Allah Allah. Geri çekil attı adam bana. Git ne halin varsa gör lan. Bunları acaba dürtebilir miyim ben ya? Layla sen beni gördün mü? Tweety. Nika bak. <laughs> Haya da geldi. Şuradan Nana'ya koştum da yok.
Yenemezsin.
Vallahi Nana'ya kilitlendim. Diğerini atamadım. Stun'ı vuramadım Anabi'ye. Gerçi Anabi'ye stun'ı vursam da çıkar gider o. Ona yapacak bir şey yok da. Burada bir şey yapamadık ya. Böyle geldik arkadaşlar ama çok da bir şey olmadı burada. Ben bir de gideyim bir daha. Bu arada siz nasılsınız? Keyfiniz, sıhhatiniz yerinde inşallah. Artık videolar daha sık gelmeye başladı ama izlenmeler biraz düştü.
Bana yakın dur.
Bu biraz canımı sıktı.
Gücü hisset.
Onda tabi uzun zamandır atmadığım için olabilir öyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Bu YouTube algoritması. Aşağı geliyorum kanka, saldıracağız da. Oğlum bir mit bir aşağı, ben yoruldum ya. Tam maç başlamadan yoruldum ben. Güzel.
Huzuru bulana kadar savaşmaya devam.
Ölür ölür, ikisi de ölür. O da ölür. Tertemiz. Ah. Bunu da keseriz. Canlandırım varmış benim. Sonradan gördüm. Kusura bakma Layla ya. <laughs> Vallahi bakmamıştım.
Güzel. Vallahi iyi başladık maça. Altın koridorunda da ezdik. 5'e 0. Tertemiz.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Layla gel şunları alalım kız. Vur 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 vur. Geldiler abi, kaç.
Harika oyun. Kullanıma hazır.
Güzel başladık ya. Şuna arkadan ayarları yapıyorum bir yandan da bir sesim gitti, kusura bakmayın arkadaşlar.
Halkımı ve gizemli ormanı korumalıyım.
Geldim. Sen niye kaplumbağa alıyorsun savaşçı başına? Geldik. Manyak çaldıracak kaplumbağayı.
Takımın kaplumbağayı
Kaplumbağayı da aldık ama çok öne geçtik şimdi.
Diz çök ve titre.
<laughs> Sana kalp lan. Bu bana yürüyor ha. İki oldu bak bu. Aşağıda Nana'yı bir tur daha keselim mi? Lan oğlum içine mi doğdu?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Pezevenk. Nasıl anladın benim orada olduğumu? Ulti açıp gireceğim de bunlar çok geriden oynuyor ya. Hala biraz dürtmen lazım bunları. Ben hasar çekerken sen de bir iki vursan şunlara.
Huzuru bulana kadar savaşmaya devam.
Eriteceğiz de. Ben gelince sen de geri çıkıyorsun. Böyle olmaz ama burası. Tank varsa yanında biraz güven ya.
Beni yenemezsin.
Hayabusa nerelerden karına kovalıyor. Manyak. Şurada bir yerde Argus vardı. Ben bir daha aşağı gidiyorum. Buradan bir şey çıkaramadık.
Tamam.
Geldim geldim, bekle. Aha. Portal geldi. Nerede o? Hop. Nereye nereye nereye?
Düşman katledildi.
<laughs> O kornaya bak, siz de görüşüyoruz.
İyi oyundu.
Louis bu arada iyi ulti kanka. Tertemiz ulti attın.
Harika oyun.
Halkımı ve gizemli ormanı korumalıyım.
Şöyle bir ulti atsam mı ya?
Düşman
Gerek de yokmuş gerçi.
Takımın bir kule yıktı.
Ya bir Hayabusa'ya can gelir diye bir ulti atacaktım da. Sonra kendi kendine çıktı. Ağlatacağım hem de. Korno çok iddialı ya. Korno kankam 9'a 0'dı. Nereden geldi bu sana bu özgüven anlamadım ki. Çok da yeniyoruz ama. Var mı aşağıda benlik bir şey? Tertemiz. Dohan'a bir daha da hayatta toparlayamaz buradan.
Savaş büyüsü beklemedi.
Savaş büyüsü. Aa, bundan sonraki oyunda arkadaşlar Clint oynayacağım. Bu videonun ikinci kısmında vallahi salarlarsa bir Clint oynamaya çalışacağım da.
Sallarlarsa. Kime söz verdik? Nemes'e söz verdim ben. İzleyicilerden Clint oynar mısın dedi. Kaç aydır istiyormuş.
Bana yakın gücü his.
Nemes senin için Clint videosu çekeceğim bir tane. Hatta bu maçtan sonra bu videoda Clint olacak diğer kısmı. İnşallah yani. Öyle bir videonun içinde de söz vermiş bulundum ama gelirse kanka ADC salarlarsa bu Epic Ligi biraz sıkıntı biliyorsun. Böyle iyi vurdun da. O kadar oldu. Şuradan şöyle yapsam ben. Ulti de atsa mıydım ya? Ulti atsaydım iyiymiş. De takım gelmiyor ki zaten. Ben ulti atsam ne olacak? Bizimkiler gelmiyor ki peşimden. Güzel. Layla'dan yalandan bir ulti geldi de. Bizimki de öldü mü? İyi. Kader saatini ben tamamladım. Şimdi biraz vuruyorum artık. Üste falan gidelim. Ama bunu keseriz. Ultisi olsa da keseriz bunu.
Yabancı, diz çök ve titre.
2-3 saniye bir şey daha bunun ultisi. Vur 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 vur. <laughs>
Düşman katledildi.
Aşağıda Layla hasar yemedi değil mi? İyi. Bunlar kimse vuramıyor ki, böyle skill mikil atıyorlar ama ultileri falan. Aha. Oo, Karina sıkıntılı. Karina kızmış bir şeye. <laughs> Oğlum yapmayın lan. Kızdıracaksınız iyice. Hareketlere bak ya.
Ulti kullanıma hazır.
Beni yenemezsin.
Şuradan bir tane daha Athena alayım. Çok büyücü var karşıda. Geldim. Yetiştim.
Yabancı, diz çök ve titre.
Ne yapacağız burada? Girdik buraya ama. Orası bir kalabalık da. Louis ile ikimiz de kesemeyiz şimdi orayı. Gücümüz yetmez bizim bunlara.
Halkımı ve gizemli ormanı korumalıyım.
Aha. Güzel. Şunu keselim.
Savaş büyüsü beklemedi.
Şöyle bir ulti de atsam. Oradaki yavaşlayan en azından can da alırız biz.
Takımın bir kule yıktı.
Dur lan, nereye gidiyorsun? Aha. Vallahi vahşi atacak. Nerede bu adamın vahşisi?
Harika oyun, harika oyun.
Oğlum yapmayın ya. Videodayım lan. Yazık adamlar da 23 oynuyorlar zaten.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Layla da burayı temizlemiş. Yukarıdan da bir kule atsaydık iyiydi ya arkadaşlar.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Dön abi dön. Dön, Karina kafa atarak gelecek buralara. <laughs> Bizimkilerden kaplumbağa mı alıyor? Lord mu alıyor? Lord alıyorlar. Kaplumbağa mıymış?
Takımın kaplumbağayı katletti.
İyi.
Şu midden Argus yine ulti açar girer şimdi de işte. İşte.
Benden korkmalısın.
Oğlum senin daha ultin iş yapmıyor lan. Oo, Vale çok iyi vurdu ama. Şunu bir keselim. Şu büyücüleri de bir keselim. Farklı yöne dağıldılar ya. Karina gel.
Huzuru bulana kadar savaşmaya devam.
Çok güzel kedi attı. Nana yine çok güzel kedi attı bana. Tam böyle koşu olma. Haya güzel giriyor çıkıyor ama ya. Bizim Haya iyi. <laughs> Argus. Argus rap diyorlar. Yani tek sorun Argus gibi değil ya sizde.
Bana yakındır.
Ben bunu keserim de.
Gücü hisset.
Ah be. Oğlum kesiyordum adamı. Kafasına vura vura kesiyordum valla.
Huzuru bulana kadar savaşmaya devam.
O neydi Argus? Sen cidden hero deniyor olabilirsin ya. <laughs> Ultisi de bitti kaldı orada.
Beni yenemezsin.
Haya yine bir şeyler deniyor orada. Şu midi açarız artık be gençler. Nasıl dediniz? Bir gelseniz de şu mide falan.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Kule alsak, oyunu bitirsek. Layla'yla da alırız da. Bir kişi daha olsa daha kesin olacak. 2'ye 5 atmayalım şimdi oyunun şu dakikalarını.
Bana yakın dur. Gücü hisset.
Lord mu alsak ya? Gel gel Lord alalım biz. Lord alalım da hızlı bitirelim arkadaşlar. Yine mi Argus orada? Kırmızı red bende kalmadı değil mi? İyi. İkinci skill'imi de açtım. Red kalmasın. Ama.
Teşekkürler.
Arkadaşlar şu şeyi mi alsak ya? Hadi bir toplanalım da saldıralım şuna.
Benden korkmalısın.
Lord'a saldır. Lord'a saldır. Saldır! Anlaşıldı.
Siz alın.
Halkımı ve gizemli ormanı korumalıyım.
Ben de bir item bakacaktım da. Siz oradan takılın ya. Gelen olursa ben tutarım. Aha. Şuradan atsam. Tertemiz.
Ulti bile açtırmadık bu sefer. Çok iyi. Bir minyon dalgası. Şu minyon dalgası da oyunu bile bitiririz biz ya. Bir gelin dostlar. Layla vur kız şuna 2-3 tane. Güzel. Lord da geliyor. Buradan artık çeviremezler ya. Geleceğim mi karına? <laughs> Dönüyorsun orada ama.
Yabancı, diz çök ve titre.
Ay. Şu kule benden çıksın. <laughs> İlk maçımızda arkadaşlar kaza belası kolay bir şekilde kazandık. Rakip çok zorlamadı. Biz de iyi oynadık. Yapacak bir şey yok. İkinci videoyu yavaştan geçerken şu boncukları da tıklayalım. Siz de bir o YouTube'un altındaki beğeni boncuklarına tıklayın. Bir MVP olmuşum. Oynadık abi. <laughs> İkinci maçımıza yavaştan geçerken umarım Clint alabilirim. Siz de oradan işte boncuklara tıkla, yorum falan yaz kanka, bir şeyler yaparsın. İkinci maçımız için hazırız arkadaşlar. Ben aldım Clint'imi altın koridorunda. Epic Ligi'den ben rica ettim. Dedim arkadaşlar böyle böyle bir verir misiniz ADC'yi? Aa, ne oldu ya? Dur.
Sonra savaş alanına ulaşacak.
Vallahi anlayışa çıktılar. Şaşırdım ben de. Ama yani doğru düzgün ne itemlerini ayarlayabildim. Bir şey yapamadım. Ben şarja takayım. Okey. Ayarları da yapayım. Franco geldi mi? Az bekle.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Ne oluyor orada? Var mı kimse? Aha vallahi çekecek ha.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Çekti ya, helal olsun sana. Hiç beklemiyordum Franco. Öl. Ha ha ha. Çok iyi başladık maça. İyi iyi, Clint'in hasarı oturaklı. Ben uzun zamandır Clint'le oynamadım arkadaşlar bu arada yani.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Hani varsa olursa bir hatamız da affola. Onu da belirteyim şimdiden. Ya belki 3-4 aydır ilk defa Clint oynuyorum. Franco neydi kanka? Minyonları hızlı temizliyor, onu hatırlıyorum. Şöyle çatır çatır minyon temizliyor. Birinci skill ile iyi vuruyor ama çok da böyle temel hasarı yok gibi gözüküyor şimdilik Clint'in. Şunu bunu bağlasam. Ölür mü? Güzel. Ve sende niye kaldı Franco kankam?
Adalet mülkün temelidir.
Niye öyle yaptın sen şimdi?
Tekrar etmemi ister misin?
Gel gel şunu alalım. Hazır Mia yokken. Mia'yı eze eze başladık koridorda. Çok iyi oldu. Hızlıca şunu da alırsak. Ben alayım mı artık onu? Sen kill aldın ya.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Şunları yalnız düz vurursam pasifiyle hepsine birlikte vururum, daha iyi olur benim için. Onu da bir aklımda tutayım. Yalnız ben bunları dürteceğim dürteceğim ama bu yine can basacak buna ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Franco da çok çekecek gibi durmuyor. Yani tam oyunun başında bir tane çekti de dümdüz çektin onu da.
<laughs> Oğlum dümdüz çekeceğim lan.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Tam da yanındaymış.
Adaleti hisset.
Ah ah cana bak. Benim biraz ulti biriktirmem lazım ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Adaleti hisset.
Dürtüyorum dürtüyorum da tamamlayamıyorum bir türlü.
Şerifini dinle ufaklık.
Tekrar gelene kadar canları fulluyorlar. Baksana Mia ile Angela yine canı fulllemiş geliyor.
Adaleti hisset.
Şunu keserdik be.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Oğlum minyonu niye çekiyorsun? <laughs> Of be Franco. Şunu keserim ama ben. Hazır midden büyücü de gelmişken. Güzel. Oh, güzel öldürdüm, rahatladım. Onların büyücü de geldi ama. Eudora kaç, kurtar kendini. Lan. Orada mıydın sen? <laughs> Ben yukarı gittin sandım seni.
Üzerinde adım yazılı bir kurşunum var.
Düşman katledildi.
Oo, Angela bizim maviye gitmiş. Birinin üstünde mi o şu an? Sanırım. Ha, düştü Freya'da.
2'de 2.
Şunu keser miyiz ya Franco? Çek artık sen de be kanka ya. Adam burada dümdüz bekliyor seni. Ya.
Saldır!
Oğlum vurabilsem vuracağım da.
Açılın.
Yetemiyorum ya.
Clint geldi.
Nereye kaçtı o? Basmış ultiye çıkmış. Vallahi yakaladım sandım bu sefer bir heyecanlandım Franco. Yalan yok, bu sefer bir heyecanlandırdım.
Düşman katledildi.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama.
Şu Freya'yı artık alır mıyım ya? Gerçi gelir o şimdi ama. Gelir gelmez kessem şöyle Mia'yı. Mia yukarı mı gitmiş?
Düşman katledildi.
Nerede Mia gözükmüyor ama.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Vallahi ben kuleyi aldım. Ha vallahi yukarı gitmiş. <laughs> Salak. Ben buradan vallahi alırım bu kuleleri. Boncuk boncuk yıkarım vallahi hepsini. Daha altın milyonları var. Ben buraya bırakamam. Kimse kusura bakmasın.
Seri katil.
Gel gel.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Gelen giden olurum buraya. Gözüken yok ama.
Takımın bir kule yıktı.
Şu arkadan arkadan vuruyorum da bunu tek seferde yıkamam gibi gözüküyor.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama.
Şöyle yapsam. O.
Adaleti hisset.
Lan minyon ulti atıyordum.
Adaleti hisset.
Şerefsiz. <laughs> Vallahi ulti atarken minyona yakalandık ya. Ödüm koptu.
O kuleyi alırız artık da benim birazcık da can toplamam lazım. Minyonlar alır zaten orayı kendi kendine. Bir yandan da Hero'ya yavaş yavaş alışıyor.
Açılın.
Daha sonra belki oynarız falan.
Geldi.
Isınmaya da başladım Hero'ya. Sevdim de yani. Gelir mi acaba? Yok vallahi. Nerede? Gideyim şu arkadaki ormanı alayım bari.
Şerifini dinle ufaklık.
Canı fulleriz en azından. Daha can çalmam da fullenmediği için itemi bitiremedim. Yengeçlerden falan artık toplayacağız biraz can. Ben artık inhibitöre kadar dayandım da.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Niye burada kimse yok? Mia niye gelmiyor buraya? Geldikçe kesiyoruz da. Niye de böyle bırakılır mı ya kule?
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Patlaması alayım bari. Bir dahakine 1-2 vururum. Alo, kimse yok mu?
Kuleniz yıkıldı.
Bitiririm ha oyunu. <laughs> Vallahi yok. Aa, Mia yukarıda öldü. Ben buraya vururum ki. Vexana sanki buraya doğru bir döndü ama.
Düşman 2'de 2 attı.
Neredesin?
Düşman 3'te 3 attı.
Ha, yukarı gitmiş bir daha. Allah Allah.
Manyak attı. Geri çekil.
Ya şimdi dönerler artık. Geri çekil. Ben niye oraya gideyim zaten? Adam vahşi atmak için de oradan buraya gelmez herhalde. Yukarıda bekliyor yani. Ben olsam ben de gelmezdim.
Silahını at ve teslim ol.
Ama iyi kastım. Bir iki dakika sonra var ya inanılmaz vuracağım. Çıkmayacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Yok, çıkmayacağım. Bitireceğim ben buradan oyunu. Adamlar beni savaşa çağırıyor da. Gelmeyeceğim ki.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Şu kuleyi alırız ama. Şuradan ben minyonları iteyim. Gelen olmazsa kuleyi de alayım. Oo, iki kişi buraya mı döndü? Yo. Vallahi ben bu kuleyi de aldım ya. Kimse gelmiyor arkadaşlar. Ben buradan ana kuleye bile vururum yani. Bir iki vurayım da.
Şerifini dinle ufaklık.
<laughs> Ah dur lan. Oo, kalabalıkmış burası.
Adaleti hisset.
Nereye gitti o? Az bir canlı Mia vardı ya. Sen değil Mia Mia. Öl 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 öl.
Üzerinde adım yazılı bir kurşunum var.
Ulan Franco olmasa kesecek manyak. Biraz daha can toplamak lazım.
Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Birazdan TF'de çok iyi vuracağım. Bir TF'ye gireceğim zaten oyun bitecek birazdan. Çok iyi kastım. Karşıda bir tek Freya kasmış diye gördüm. Yanlış görmediysem. Başka da öyle zorlayacak rakip yok gibi şu anda. O da bir tane manyak attı diye kastı yani.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Aşağıda ya kulem alıyor. Bırak lan benim kulem o. Yakalayın şunu. Argus tut şunu.
<laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Ne yapıyorsun lan sen? Ha bak. <laughs> Yankı belli etti adamın nerede olduğunu. Arkasından böyle ufak ufak bir yankı sekti. Angela da burada.
Çölde yoluna çıkan
Vur vur vur. Ah çok ortada kaldım ya. Ah be. Çok ufak bir kesinti oldu arkadaşlar. Hemen toparladık. Freya çalıdan atlayınca bir korktum. Yanlışlıkla videoyu kapatma tuşuna bastım. Tekrar açtık hemen, sıkıntı yok. Şimdi ben çok iyi kastım. Bundan sonra ben takımla oynayayım biraz.
kurşunlarımdan hızlı mısın?
Ondan sonra zaten tek TF'de bitiririm oyunu. Biraz bir savaşçıların tankların arkasında durayım. Bir vahşi çıkarız biz şu savaşlardan. Lord da alabiliriz. O da mantıklı.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları
Oo baksana zaten benim açtığım kulede. Adama oyunu bitirecek. Wow. Herkesi kestiniz mi? Helal olsun. Orada bir de sur verdiler. Lan ben daha savaşa girmeden oyun bitti. <laughs> Talihsizlik. Neyse arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Tekrar Clint gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama şimdilik videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz hero varsa da aşağıda belirtirsiniz. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. İlk kez gümüş aldık bu videoda. Ama yani 5-1-2 ile aldık. Kısmet böyleymiş. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.